Evet, merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. E, konuşarak tanıtım yapmayacağım bugün. Çünkü müsait değil ev. Sadece siparişlerimin görsel olarak size de göstermek istiyorum. Bu ayki siparişlerim. Güneş kremi, yumuşatıcı. Bu ay böyle olsun. Önümüzdeki ay nasip olursa rölünüm var. Evet arkadaşlar. Bu ayki siparişlerim bundan ibaret. Hatta bir iki tanesini de aldılar götürdüler. Bu ay biraz istediğim gibi olmadı e, videom. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.